V serisi akıllı robot süpürgenizi nasıl temizlersiniz? Birinci adım, cihazınızın kapağını açın ve temizleme aparatını yerinden çıkarın. İkinci adım, robot süpürgenizi ters döndürün ve yan fırçayı yerinden çıkarın. Üçüncü adım, temizleme aparatıyla yan fırçayı temizleyin. Dördüncü adım, ana fırçanın kapağını çıkarmak için klipslere bastırın. Beşinci adım, ana fırçayı yerinden çıkarın. Altıncı adım, temizleme fırçasının iki yönünü de kullanarak ana fırçayı temizleyebilirsiniz. Böylece tozlardan ve fırçaya takılmış olan kıl ve tüylerden kurtulmuş olursunuz. Yedinci adım, kirli paspası çıkarın. Sekizinci adım, uçurum sensörünü temiz ve yumuşak bir bez yardımıyla güzelce silin. Ardından şarj ünitesini de bezle temizleyin. Dokuzuncu adım, temizlik bittikten sonra çıkardığınız tüm aksesuarları yerine geri yerleştirin. Temiz paspası süpürgeye geçirin. Ardından ana fırçayı tekrar yerine yerleştirin ve kapağı üzerine dikkatlice oturtun. Yan fırçayı da yerine yerleştirin. 10. adım. Robot süpürgenizi döndürün ve temizleme aparatını yerine yerleştirin.